Evet, merhabalar, bir cumartesi sohbetiyle karşınızdayım. Otomobil piyasasından konuşmaya devam edeceğiz ve sohbet modunda <laughs> devam edeceğiz açıkçası videomuza. Şimdi öncelikle ülkemizde önemli modellerden bir tanesi satışa çıkmış oldu. Diğerleri de hatta satışa çıkmak üzere. Bunların da bilgisini vereyim. Şimdi yüzde on Ö T V nedeniyle elektrikler ön plana çıkıyor. Elektrikler genel anlamda herkes için uygun olmasa da fiyat avantajı insanları elektrikliye yönlendiriyor. Benzinli otomobilde yüzde seksen vergi öderken Ö T V'de, elektrikli de yüzde on ödüyorsunuz. Bu da yeni ürünlerin karşımıza çıkmasına neden oldu. Özellikle hafta sonu sohbetlerini dinleyenler, izleyenler için bu detayları hatırlatalım. B Y D'nin Seal'ı geldi. B Y D Seal bir milyon sekiz yüz elli bin liralık satış fiyatıyla ülkemizde satışa çıktı. Neden bu zamanı beklediler açıkçası? Tesla Model Y'nin Juniper ile rekabet edecek. Diyeceksiniz ki Juniper D segmenti bir S U V ama Seal D segmenti bir sedan. Burada biraz işler değişiyor. Yani nasıl diyeyim size, Tesla Model Y S U V olarak çok da değerlendirilecek bir tasarıma, bir tarza sahip değil. Bu da rekabette ikisinin karşı karşıya gelebilmesini sağlayacaktır. Genelde bizde bu bir nokta dokuz milyon seviyesindeki ürünler altmış kilowatt seviyesinde bataryaya sahip oluyorlar. Bunu da altını çizmiş olalım. Yani rekabette batarya seviyeleri de benzer durumda oluyor. Bambaşka boyutlarda çok farklı ürünler. Şu an yüzde onun tepe noktası ne kadara denk geliyor? bir milyon dokuz yüz kırk bin, bir milyon dokuz yüz kırk üç bin mi? Öyle bir yere denk geliyor. Tam böyle tepe noktası yüzde on Ö T V'nin. Ondan sonra yüzde kırka zıplıyor. Şu anda da özellikle elektrikli otomobile ciddi bir talep var ki benim de talebim olduğunu biliyorsunuz ve bununla ilgili de size bir anket yayınladım. Ben de dün elektrikli aracımın siparişini verdim. Şimdi size zaten dört tane seçenek sundum. Yine son dönemde satışa çıkan bir ürün sürpriz. Volkswagen tarafına baktığımda Volkswagen I D Buzz, yani şu klasikleşmiş minibüs tasarımı aslında Transporter'ın da yeni hali ülkemizde yüzde on Ö T V'li olarak gelmiş durumda. Burada da büyük bir otomobil görüyoruz. Aslında boyutları Tesla'dan bile kısa ama içi kocaman, devasa, kullanışlı. beş kişilik yapısı, otomobil ruhsatı ile beraber ilgi çekici bir ürün. Özellikle camper van olarak, işte kamp aracı olarak aracı kullanmayı düşünenler için oldukça ciddi bir alternatif olacaktır ve bayilerde bulabiliyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Yani galeriler hemen almaya başlamıştır ama bayilerde bulabiliyorsunuz. Ben gittim bayide buldum. Bir tanesi siyah renk çektim. Satın alabilseniz satın alabiliyordunuz. Evet, böylelikle I D Buzz'ı almadığımı anlamışsınızdır. Açıkçası gözümde kalmadı değil ama içindeki ne bileyim renksizlik, hani biraz o yüksek, yüksek donanım gibi renkli olsaydı aklımı çelebilirdi diye düşünüyorum. E diğer taraftan Tesla Model Y. İşte biliyorsunuz ayın yedisinde dokuzunda saat on sekizde alıma açıldı. Ayın on dördünde de on sekiz saat on sekizde alıma açılmış olacak. Ben burada kendime bir hedef belirledim. Dedim hani şu gün alabilirsem alırım, alamazsam dedim kalır.
Daha sonradan da asıl seçeneğim olan ve aldığım araç olan B Y D Seal desem de değil tabii ki. B Y D Seal'ın haberi yepyeni geldi. Daha ürünü ben incelemedim bile. Benim burada seçimim ki zaten eşimin de seçimi bu oldu. Mini Countryman E'nin siparişini vermiş olduk. Şimdi elektrikli araçla beraber ihtiyacınız olanlar. Şimdi bir kapalı alanınız yoksa da bir açık alanda da böyle bir otoparkınız olmalı. Şurada işte bir duvar var. Mesela benim de biraz alanım çizgisini herhalde dar çizmişler. Yandaki araç park etmiş. Şu an sürücü kapısından giremiyorum. <laughs> Yolcu tarafından girdim. Yani burada da bir pano ile beraber biraz sıkış tıkış bir ortamda aracı şarj ortamını sağlayacağım. Şimdi maalesef üründen ürüne bu işler değişiyor. Mini'de artık kırpa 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 kırpa. İçinde şarj kablosu bile gelmiyor. Yani o yirmi ikiye yirmi iki normal kablolar var ya, A C kablo. O bile yok arabanın içinde. Tüm kabloları <laughs> yok etmişler fiyatı kırsınlar diye. Zaten donanımı kırdılar, kabloları da kırmışlar. Yani her şeyi ekstra almak gerekiyor. Diyorum ya, yani burada duygular, mantıklar her zaman farklı noktalara evriliyor insanlarda. Herkes farklı şeyleri tercih edecektir. Mini Countryman E'yi belki pek azınız tercih edecektir bu fiyat klasmanında ama nasıl diyeyim size, sadece otomobile teknolojik oyuncak olarak bakmamak lazım. Burası bir otomobil kanalı. Biz otomobil severleriz. Burası bir bilgisayar yazılım kanalı değil. Hani bilgisayar yazılım anlamında Tesla tamam ileride. Ama hisler devreye giriyor. Yani sürüşünü oturduğunuz zaman öyle Tesla'da keyifli bir sürüş yok yani. Otomobil gibi nasıl diyeyim yani böyle keyifli bir otomobil sürüşü yok. Ne koltuğundan, ne osundan, ne pusundan, performanstan bahsetmiyorum. Bakın genel anlamda verdiği hislerden. E bu anlamda Mini'nin D N A'sı bambaşka. Yani Mini'de bir sürüş keyfi var. Benim için sürüş keyfi oldukça önemli. Koltuk rahatlığı önemli. İşte bunlar kişiden kişiye istekler değişkenlik gösteriyor. Bu anlamda da diyorum ya, yani sizler ne tercih edersiniz, ne yaparsınız? Bu anlamda tabii ki herkesin düşüncesi farklı olacaktır. Şimdi rekabette ön plana çıkan ürünler bunlar oldu. Tesla Model Y, Mini Countryman E, B Y D'nin Seal'ı, Seal'ın U'su elektriklisi, işte ne bileyim I D Buzz'ı derken pek çok yeni ürünle beraber buradaki ürün skalası arttı. Zaten pek çok daha fazla Hyundai'nin ürünleri var, Kia'nın ürünleri var. Ama genel anlamda şu an her marka böyle fiyatını bir dokuz yüzden o iki dört yüze zıplatmış durumda. Yani yüzde doksan, yüzde on Ö T V'den yüzde kırk Ö T V'ye çıktığında o bir dokuz yüzlük rakam iki dört yüzlere yükseliyor. Şimdi böyle de bir gerçek var. Yani hepimizin alımındaki, bunda da eğri oturup, bak eğri oturayım, doğru konuşmak lazım. Buradaki hedef yani yarın alamama üzerine endişe ettiğimiz için bu hamleleri yapıyoruz açıkçası. Şimdi Öyle bir fiyatlamalar enteresan hale geldi ki şimdi benim için şunu söylüyorum size. Yani elektrikli bir otomobile yaşamak kesinlikle kolay değil. Benzinli otomobil gibi böyle kafanızın rahat olduğu ürünler değil elektrikler. Ama o hale geliyor ki şimdi bakıyorsunuz Mini'nin benzinlisi üç milyon. İşte burada elektriklisini bir nokta dokuz milyon alıyorsunuz. Aynı ürün. Yani bunu da göz göre göre insan kazık yemek istemiyor. Ülkemizde çünkü elektrikli ürünler ucuza satılıyor benzinli hallerinden. Ya burada bir işte Ö T V farkındaki durum bunu ortaya çıkartıyor. İnanın hani Mini Countryman'in benzinlisiyle elektriklisi böyle yakın fiyatı olsaydı hiç düşünmeden benzinin tarafını seçerdim. Bu da bir net. Şimdi yol anlamında kullanacağım yolda işte günlük işe gidiş gelişte de şu an mesela benzinli aracımla gittiğimde ciddi anlamda bir maliyet ortaya çıkıyordu. Elektrikle beraber de işte ev noktasında şarj ettiğimde burada bir maliyet düşüşü olacaktır. Şimdi mecburen araçta herhangi bir kablo çıkmadığı için işte ev tipi priz filan bunları tedarik edeceğim. Bu tarz şarj cihazlarını. Böyle olması gerekiyor. Şimdi evde şarj ettiğinizde çünkü ucuza geliyor. D C istasyonlar pahalı. Ha belki bir süre D C istasyonda şarj ederim. İşte yaptığım kilometrenin durumuna göre duruma bakarım ama mutlaka evde de şarj edeceğim bir ortam oluşturmam lazım. Ev prizi ya da işte yirmi iki K W'lık, işte on bir K W'lık bir cihaz. Bir dakika, işte on bir K W alıyor ama tabii cihazlar yirmi iki K W'ya göre oluyor genelde. İşte mini tarafında on bir K W alıyor A C'de. Hani bu tarz bir şarj cihazıyla beraber evde zaten rahat rahat şarj edip normal günlük kullanımda işinizi görecek hale geliyor elektrikler. Ama dediğim gibi yani yaşamınızın buna uygun olması lazım. Yani benim buradaki otopark alanım buna uygun. Buna uygun değilse elektrikli araçla yaşamak gerçekten daha da zor olacaktır. Zaten Renault Zoe'de ben bunu deneyimledim. Hani kanalın takipçileri bilirler. iki yıla yakın zaten Renault Zoe kullandım. Hesap yapmak gerekiyor. Yani o hesap yapma şeyi çok keyifli değil açıkçası. Ama ürün anlamında da ancak böyle erişebiliyoruz. Yani bu fiyatlara, bu paradaki otomobillere kıyasladığınızda gerçekten iyi otomobiller alabiliyorsunuz ve benzin otomobillerin fiyatı sürekli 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 tırmandı. Bu bir nokta dokuza şu an geçemedikleri için firmalar satmaya çalışıyorlar ve ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar burada tutsunlar diye. E, onlar yerinde dururken artan benzinli fiyatlı otomobillerden de uzak duruyoruz. Şimdi neyi gördük? Elektriklerde de bir nokta dokuza yaslanmayan Kia E V üç gibi ürünlerin çok ciddi zamlandığını gördük. Bu da benim için Mini Countryman E'yi ön plana çıkaran şeylerdi. Şimdi herkes donanımsal anlamda farklı şeyler bekliyor. İşte elektrikli koltuk mesela Spirit donanımı ile beraber Mini'de gitmiş durumda. Yani işte koltuk ısıtma gitmiş durumda. Diyorum ya, şarj kablosu namına hiçbir şey yok. Arabada hiçbir kablo çıkmıyor. Bunların hepsi eksiltilmiş durumda. Bunları bilmek lazım. Yani ne aldığınızın farkında olmak lazım. İşte adaptif cruise kontrol gibi oyuncaklar yok ya, bunlar eksi. Diyorum ya, kimi kullanıcı için çok önemli, kimi kullanıcı için de başka şeyler önemli. Benim için sürüş keyfi, Bu donanımların önüne geçiyor. Yani arabayı alırken ya da kullanırken aldığım keyif benim için daha ön planda. Bu dediğim gibi insandan insana değişecektir. Onun için yani burada kimsenin, nasıl diyeyim size, eleştiri noktasında herkes işte sen niye şunu aldın, sen bunu aldın falan diyecek. Ya da bir başkalarına diyorsunuz sen niye bunu seçtin diye. Herkesin seçimleri farklı. Bu kadar zaten çeşit ürün olmasının nedeni de o. O zaman herkes Tesla Model Y alırdı elektrikli tarafında. Böyle bembeyaz buzdolapları şimdi gri buzdolaplarına dönerdi. Böyle <laughs> ya o da çok komik. Yani şimdi böyle beyaz buzdolabı bir diyorduk ya Tesla Model Y'lere. Sonra böyle beyaz eşyalarda da bir dönem böyle griler çıktı ya. Aynı gri şu an <laughs> gri buzdolabı olarak Tesla Model Y tarafında yine benzer renkte karşımıza çıkıyor. Gri modasına döndü. E çünkü fiyatı gri tarafında uygun bu sefer Model Y'nin. Bu arada dediğim gibi Model Y Juniper şu an benim tercih ettiğim Mini'den teknolojik anlamda çoğu anlamda üstün. Bu net. Yani bunu tartışma açılacak bir durum söz konusu değil. Dediğim gibi sürüş tarafları işi değiştiren noktalar. Evet, pazarda yine gelen ürünlerden bir tanesi Renault beş ve Opel'in Frontera'nın elektriklisi. Onlar da önümüzdeki hafta fiyatları belli olacak. Zaten Renault beşin belli. Yayınlamasalar da bir milyon beş yüz elli beş bin beş yüz elli beşten çıkacak fiyatı. Frontera'da bir dört yüz bir beş yüz bandında çıkması bekleniyor. Herhalde bir beş yüz civarında çıkaracaklar onu da fiyatlamasını. Bakalım tercihler nasıl olacak, nasıl satacaklar hep birlikte göreceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.